Ama o fakireti
Falan.
Eyvallah, Allah razı olsun Bekir abicim, nasılsın?
Allah senden razı olsun. Tüyata, tüyata ki kolovan ziyareti maşallah.
Evet, e, ziyaret büyüklerimizi ziyaret etmeye geldik.
Allah senden razı olsun.
Evet.
Ne var ne çok iyisin inşallah.
Şah sağ duacı Bekir abi, sen nasılsın?
Hamdolsun, sağ duacım Allah razı olsun ama
Sende de razı olsun. Bu yanındaki bayan senin neyin öyle Bekir abi?
benim kayınvalidem Mehmet Efendi.
Kayınvalide kırmacı ya.
Kurmacı khasiyamına.
E, hasiyetler abi bu yakışıklıyor ki ya.
Kaybobemine yani sonra kutba cici kitabı.
Yo şimdi ben e, seyircilerimi duysun diye. Peki bu yana sağdaki annen, öbür taraftaki baba. Cici baba.
Aynen, aynen öyle.
Doğru ya.
Aynen öyle.
Ee, tamam. Şimdi bunları tanıştır. Bunlar kimlerden? E, Suvalı'dan.
Suvarlı'dan e, kayınpederim birimlerde.
Birimlerden, tamam.
Benim kaynanam da kıyafetlerde.
Kimlerden?
Kıyafet.
Kıyafet mi?
Aynen.
Vallahi ilk sefer duyuyorum kıyafetleri Suvarlı'da.
E tabi sen ya dünyada haberin yok.
<laughs> Vallahi kıyafet.
Ha.
Ama
Kıyafet derken giyim oluyor abi.
Annesi öyleymiş.
He.
Ha, annesinin ismi kıyafetmiş.
Senin kaynananın annesi Suvarlı değil mi?
Suvarlı.
Tamam.
Yalnız annesi şey, e, şeyden
Ne?
Ağrı.
Ağrı'dan Rusya Savaşı'nda kaçmışlar.
Tamam. Tamam.
Bizim bir köylümüz de İncirli'de bu çocuğu kaçırmış bunların şeyinde.
Tamam.
Bunlar ha, bu, o zaman e, kaç
Ee, ka kaç yaşında çocuk kaçırıldığı zaman?
لخواليا دمتي دزي.
yaşında? Herhalde üç dört yaşında, iki üç yaşında bir iş.
Beş.
Peki bizim bu köylü mü çalıyor bu kızı?
He?
Bu kızı bizim köylü mü çalıyor?
Bizim köylü ha. Kimdi? Holojna o ki bu? Ay ku geta ay ku geta lave ravondi.
دي ديام بري. قوچو قوچو.
Koçuymuş. Bizim köylü koçu ha.
Bizim köyde koçu var mı?
Ben bilmiyorum, ben görmedim.
Eh, he, ben de görmedim.
Ha kimlerde?
Senin koçu var değil mi?
Kiye la ke koçu?
Senin yengen oluyor.
Koçu Maria ke.
Said amcanın.
محمد كوته هبو.
O senin yengen var ya, onun babası.
Ha. Um, ah,
محمد كوته.
Sen aile İngilizce.
Meryem Ahmedi Kute. Herkese ki Mehmet Kute nasıl ke.
Beş yaşında küçük.
Ha, ben tanımıyorum, siz tanırsınız.
Mehmet Kute xole ev ke xole
Kaçmış bağın içine girmiş, sonra aileleri basmış. Aramışlar.
Yahya Cebule xole viya.
He.
Aynı aynı.
Ee,
Zorki xwa loki xwa Bekire bu tam la mole ev kerutala qorşi mole Abdürütanişt.
Küçücük çocuğa çocuğuna sizi istiyorum.
ee.
Bunlara
Aynı.
Ha.
bakmışlar, sonra benim ailem gitmişler.
Mole xwa la Bekir bani fotracı bu rahmeti Mehmet Kute paşa çuya
Cesetler elinde almışlar onları.
Aa, ha ben
bazarcık.
Hey, تیرون Bekir.
manifaturayı çok eskiden bilirim.
He?
Dedem demiş ki
تیرون.
Hayır sonra paşa
ya bir erkek olsaydı
Ah.
çuya bazarcık.
bunun eşeğini sürerdi, işte
Eh.
La bazarcık mekana kaçtın bayağı yaşadı, vefat etti yani
hayvanları sürerdi. He?
Allah mekanı cennet etsin.
manifatur manifaturacı bu.
Ha, ha, ha.
E tiçirini rahat inşallah.
Sağ zuvacıyım.
Katara diyete.
Vallahi geçen, ha geçen gün gittim, beş günlerine gittim, gezdim geldim Kadir abi, Bekir abi.
İyi, iyi, iyi. Allah hayırlı mübarek etsin.
Hatice ile daha onların babası ha.
Allah razı olsun. Yine ay kayınbabita avjiko lak diye hasiyete.
Ha.
Kayınbabası.
Hinne her cirane haven.
Demiş Hatice ile beraber annemin annesi.
Tamam.
Benim annem seksen dokuz.
Cirane haven demek ki haftını din.
Hele bir de onu soralım.
Ya bir beğenmiş kiri koloj ne?
Ha, Hatice annenin babası.
Tara tabi bir ta kolu la kuti be catıp çuye.
Demiş Hatice büyüdü demiş annesi. Demiş oğlan büyüdü ama.
لما جاب هو كات سرم درسه مجر.
Vallahi. Vay lamine.
Büyük bir roman yani.
Yani tedasti ve de tagirt.
Gerçekten.
He.
Büyük bir de mucize yani.
Ha, vallahi habdili hasker. Ya cokedin dasti gende bir sana.
Padasti kolu bile o kolu geçmiş olsun ya. Da Peşko koylu kiri.
Bir desti geldim carke bire bire. Hadi desti geldi carke bir ele.
Padasti kendi bir kolu niye?
E maşallah.
<laughs>
Maşallah. <laughs>
E kaç yaşında?
Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
Ha, kolu bitti çan soli. Mamuy bitti çan soli.
Haştünen.
Heştün yani seksen dokuz.
seksen dokuz, seksen. Maşallah. Allah hayırlı ömür versin.
Kolu ne çan soli?
Nu da he.
Maşallah.
O da seksen sekiz.
Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
Aşağı yukarı aynı yaştalar.
Allah hayırlı ömürler versin size inşallah.
Allah e, Kur'an'da imanda ayırmasın. Rabbim elde ayakta düşürmesin.
Amin, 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 amin.
Cümlemizi hepimizi Rabbim cennetine nail etsin
Avvala avvala mı gittire?
Amin.
inşallah. Çek ah getir doğru ya.
Peşak salonu mu gittire?
Yine uzaktaki, gurbetteki insanlara ne demek istersin Hoti?
Yani beko e işte kurbate çuna zor kita çuya kurbate tiçi tabi biriye take noke ive tabi.
Nasıl var yani?
Oho, ona yüreği.
<laughs> Öyle yürü.
Le?
La, la çoşka xvatır en çok la kujan hastake?
Özlem
Hı?
La çoşka xva geçtin. Kujan en çok hastake?
Öyle geçti yeki.
Valla.
Vallahi.
E zorki kaçandım be
Zoru ça...
Nahana.
nahana.
Nana?
Tabi nahana. Sen peş kızın çorlok.
Peşkiz.
Zekeriya Mutlu hangi gire?
E, Zekeriya abi tamam.
E Asya'yı,
Asya abla tanıyorum bizim bizde bizde Şevket'teki Asya değil mi bu?
He he.
Tamam.
Yahya'yı, ondan sonra Emine Hanım, benim hanımım var.
Yahya abi hep tanıyorum. E, Emine Hanım'ı tanıyorum.
Ondan sonra Hatice,
Ki
Hatice ki ya?
ondan sonra Hatice Halit'in hanımı,
oğullarına düşüyor.
He Halit abinin hanımı he tamam.
Mehmet,
Mehmet.
Konulara girmeyek.
Mehmet Kayınço,
He o da tamam.
ondan sonra e, Nafiye,
Kızına bakıyor oğlanlara.
Ne yapıyor ki ya?
Nafiye jî kızo Jino Umari maske, Cumhur maske.
Mal mülklerini hep oğlanlara veriyor.
Zeynep.
Ha ha o hak ha.
Ha, Mehmet.
Tabii avını bir takı Atatürk.
Değil mi?
Ha, o ope khoya, ope Umar.
Ömer ki ya?
Umari Cumhur maske, Cumhur maske mer maketi xoş bitiniz o.
Allah Allah rahmet eylesin. O Atatürk derdik. Ama
Atatürk Breviye, ope Umar.
he Atatürk ha. Allah rahmet eylesin. O da güzel. Ama yövmiye çok ki o güzel bir yövmiyeci de.
Yani Nafiye bu kovana. Ha, Allah cennetine nail eylesin.
Öyle diyor.
Amin, amin, amin.
İşte e, ondan sonra Orhan Efendi var, kahveciler kralı.
He he Orhan Bey he tamam.
Ha, Zeynep Hanım.
Maşallah, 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 maşallah. Allah hayırlı ömürler versin inşallah hepimize. E hiç kolo.
Evet.
Danke la, piçi tici danke.
Hayırlı olsun.
E ben ne bilsin, ne bilsin.
Mogo tiçe ne terindi.
Gitti çeni, rahati.
Hamdolsun, hamdolsun.
Maşallah sağlık sıhhat versin. Arkadaşlar bugünkü röportajımız bu kadar. İzleyiciye teşekkür ederim. Bir anı olarak e, bu videoyu çektik. Seyredenlere ve çekenlere ve yardımcı
İstanbul'da şeyin evi. Ökkeş dayınınla
Şerif'in
Allah
Şerife annenin evi. De oturduk.
Allah razı olsun. Burada vesile olanlardan Allah kolaylık versin. Allah imanı nasip müşerreflendirsin.
Ziyaret ettik, geldik.
Ziyaret edik. Allah hepsinden Allah razı olsun.
Amin cümlemize inşallah.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol.